Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü aracımız Seat İBİZA. Evet arkadaşlar, bugünkü aracımız iki bin on iki model Seat İBİZA. Aracımız bir nokta dört benzinli referans paket dört silindir aracımız. Maksimum torkumuz da yüz doksan iki olması lazım. Fabrika verilerine göre maksimum hızımız yüz yetmiş yedi ki bu arabada zaten o hızları yapmazsınız. Gerek yok. Aracımızın farlarının tasarımı güzel. Ama led farımız yok. Sis farlarımız mevcut. Sis farlarımız da led değil maalesef. Onun haricinde ön tarafta Seat logosunun olduğu yerde krom tercih etmişler. O bir güzellik katmış aracımıza. Aracımızın dıştan görünümü tam bir aile arabası ya da daha çok bayanların tercih edeceği bir araba. Yan tarafına doğru geçelim biraz da. Yan taraftan görünüşü de güzel aracımızın. Sinyalleri aynada değil ama burada tercih etmişler. on beş inç çelik jantlarımız mevcut. Lastiklerimizin tabanı yüz doksan beş, yanakları elli beş yanak. Yani ideal bu arabaya. Onun haricinde kapı kolu aynı beyaz renk tercih etmişler. Daha güzel bir görsellik olabilir miydi bilmiyorum. Ama bu da idare eder yani. Arka tarafa doğru geldiğimizde arkadaşlar, arka kısmı da çok ağım şahım bir şey değil ama tasarımı güzel. Farları, arka stopları onlar da makul bir derecede. Arkada bir de camda sileceğimiz mevcut. Bir de ufaktan bir bagaja bakalım. Bagajda nasılmış? Bagajımız hem buradan açılıyor. Bu arada anahtarı da göstereyim size arkadaşlar. Anahtarımız da böyle bir anahtarımız. Arkasında Seat amblemimiz var. Bagajı buradan da açabiliyoruz. Hatta deneyelim bakalım açılacak mı? Evet, açılmadı arkadaşlar. <laughs> Galiba anahtarda bir sıkıntı var. Neyse biz buradan açalım. O neydi öyle ya? Canavar geçti. Bagajımız yani gözle bakıldığında diğer hatchback arabalara göre biraz daha geniş geldi bana.
Yani hatchback arabada zaten pek fazla bagaj aramayın. E, aramazsınız zaten. Onun haricinde altta stepnemiz mevcut. İyi var, buna koymuşlar. Geçen gün B M W'ye çektik. B M W'de stepne yok. Yolda kalınca ne yapacaksınız bilmiyorum ama bunda var. Ayrıca burada bir bagaj pandizotumuz var. Buradan takıp çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkada egzoz çıkışı vermemişler arkadaşlar. Muhtemelen alta üflüyor. Altta da tamponda sis farlarımız mevcut sanki.
Reflektör gibi ya.
Aynen onun gibi bir şey. Tam çözemedim. Birazdan bakarız ona da. Şimdi bir de kaputumuza bakalım. Bakalım motoru nasılmış arkadaşlar. Neler varmış içinde görelim. Evet arkadaşlar, kaputu içeriden açtık. Bakalım neler var. Burada kol olması lazım. Kolu buldum. Ee, gördüğünüz üzere süspansiyonlu bir kaput yok. Normal standart bir kaputumuz var. Bunu da buraya takıyoruz <laughs> arkadaşlar. Yani motor bir dört. Yani ağamşan bir motoru yok. Söylentilere göre Seat ambleminin altında motordaki Volkswagen amblemi var. Ama şu an onu sökmeyeceğim. Sökmemi istiyorsanız <laughs> yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ayrıyetten kaputta şey yok. Isı yalıtımı yok. Onu koymamışlar. Neden koymamışlar bilmiyorum.
Motor küçük olduğu için olabilir ya.
Akümüz yani o da olabilir ama sonuçta ısınmıyor mu motor? Isınıyordur. Kaçmışlar. Masraftan kaçmışlar. Malzemeden çalmışlar arkadaşlar. Akümüz burada. Onun haricinde başka anlatabileceğim bir şey yok motorda. Şimdi arkadaşlar içine geçebiliriz. Biraz daha içini tanıtayım size. Evet arkadaşlar, aracım, aracımızın içine geldik. Direksiyonda sade bir direksiyon tercih etmişler. Hiçbir fonksiyon, tuş gibi şeyler yok. Kornamız burada. Bir öttüreyim. Öttüremedim. Yine ötmedi. Ötmüyor. İlginç. Ee, onun haricinde multimedyamız, save'imiz ortada. Biraz yani yeterli bu arabaya. Klimamız analog klima. Dijital klima değil maalesef. Burada hemen e, şuraya A U X tuşumuzu koymuşlar. A U X girişi burada. Dörtlümüzü buraya tercih etmişler. Airbag açıp kapama var. Kapıları açıp kapama var. Bir de arka cam ısıtmasını buraya koymuşlar. Burada tercih etmişler arkadaşlar. Gösterge panelimizde analog bir gösterge arkadaşlar. Yani o da bu araba için yani güzel duruyor bence. Hemen burada kilometre sıfırlama tuşumuz var. Sol tarafındaki tuşumuz da saat ayarlama tuşu. Far, farlarımız için burada bir tuş koymuşlar. Böyle açıp kapamalı. Sis farlarımızı böyle yukarı çekip açabiliyoruz.
Onun haricinde hız sabitleyiciyi <laughs> buraya koymuşlar arkadaşlar. Uzun kısamız burada. Sinyalimiz burada yani. <laughs> Başka nerede olabilir? Buradan aynayı ayarlamak için tuş koymuşlar. Ee, sadece ön iki camımız otomatik arkadaşlar. Referans pakette böyle oluyor. Burada silecek tuşlarımız var. Buraya da aydın, aydınlatmamızı koymuşlar ama içerisi çok dar arkadaşlar ya. Beni hiç rahatlatmıyor yani. Çok basık duruyor. Buraya sunroof koysalarmış daha ferah bir ortam olabilirdi ama böyle bir estetik katmışlar arabaya. O da güzel olmuş. Aracımız manuel vites arkadaşlar. El frenimiz standart, elektronik değil. Şurada hemen bir çakmaklığımız bulunuyor. Onun haricinde de anlatacağım bir şey yok. Şimdi arka tarafa geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın arka kısmına geldik, yolcu kısmına. Yolcu kısmı berbat. Benim için berbat. Ön koltuğu ben kendime göre ayarlamıştım. Şu an arkada sıkış tepişim yani. Uzun yola çıktığımızı varsayarsak ben burada ölürüm, felç olurum. Öyle bir şeyler olabilir yani. Boyum bir seksen, işte tavana da iki parmağım girmiyor <laughs> arkadaşlar. Acayip basık. Tam bir bayan arabası. Bayanların için. Hanım hanım. Miniş miniş, ponçik ponçik onlar için güzel. Arka camlarımız otomatik değil, kollu. Koltuktan bunu da zor çeviriyor. Çok dar arkadaşlar. Pla- kapının plastikleri sert. Sert kullanmışlar. Burada bir ses sistemimiz var arka kapıda. Arkada klima menfezleri yok. Sadece bir küçük bir bardaklık, küllük gibi bir şey koymuşlar. Kol dayama mevcut değil. Arka camda çok yakın gibi duruyor ama orası da basık. Oradan da bir havadarlık yok. Orası da sıkıntılı. Aydınlatma koymamışlar arkadaşlar arka tarafa. Koltukları rahatlığı idare eder. Fena değil ama bu ön koltuk burada olmaz yani. Çok kötü arkadaşlar. Şimdi sürüşe geçelim. Sürüşteyken biraz daha bir şeyler anlatırım size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi iç kısmına geçtik. Sürüşe geçtik. Biraz yolda nasılmış bir de ona bakalım. Yola çıkmadan önce tabii ki de emniyet kemerimizi takıyoruz. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi size? Direksiyonu yok. Çok hafif direksiyonu. Direksiyonu gayet güzel. Onun haricinde vites geçişleri de güzel arkadaşlar. Gaz tepkimesine de birazdan bakacağız. Şimdi ışığa denk geldik. Ama güzel yani sürüş için. Ya tam bir bayanlara uygun ya. Tam bir bayan arabası arkadaşlar bu ya. Aileye biraz küçük gelebilir. Hani küçük bir aileniz varsa üç kişilik, dört kişilik tamam da fazlasına
Yalnız Yasin Bey bayan değil kadın olacaktı.
tam bir, düzeltiyorum arkadaşlar.
Feministler. <laughs>
Tam bir kadın arabası, bayan arabası değil. Kusuruma bakmayın artık.
Ya sürüşü güzel. Direksiyon hissiyatı da güzel. Şimdi biraz yönümüz açılırsa gaz tepkimesine bakacağız. Hala geçemiyoruz. Şimdi geçeriz sanki. Hmm. Tapa gaz yapınca bir bağırma sesi geliyor arkadaşlar. Çekişi yani işte seksen beş beygir, yüz doksan iki tork var. Normal ya, bu arabaya göre normal. Bu arabadan zaten daha fazlasını beklemiyorlardır kullanıcıları. Süspansiyonları da güzel arkadaşlar. Fazla öyle bir takırtı tukurtu yok. Zaten iki bin on iki model. Takırtı tukurtu olmasın bir zahmet. Yol tutuşu da fena değil. Güzel yani, makul yol tutuşu da. Ses sistemi de makul derecede, yani beni tatmin ediyor. Zaten araba küçük küçük bir dinleti yapacağım.
Ama kovaladım yine her
Güzel yani. Telif yemeden hemen kapatalım. Arkadaşlar bu gibi videoların devamını istiyorsanız, devamı gelmesini istiyorsanız videoya beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemli. Siz ne kadar destek olursanız o kadar daha çok video ve daha kaliteli video çekeriz. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.